Hocam sürekli kuantum kraliçesi, kuantumun ışığı falan öyle şeyler yazıyorlar. Biraz da kuantumdan bahsederseniz. Çünkü sizi görünce kuantuma değinmemek olmuyor. Böyle şey,
Bahsedelim. Yani aslında bizim çok zor şeyler anlattığımızı düşünüyorlar ama biz aslında çok kolay, yapması da çok kolay.
yok çok yalın anlatıyorsunuz. Onu biliyorum. Çok yalın.
Evet. Benim çok önce, yaklaşık bir 10 yıl önce bir menajerimiz olmuştu. Ve demişti ki bunu o kadar basit anlat ki, o kadar anlayabilecekleri dilde anlat ki
Aynen.
nasıl anlatırım diyordum. Yani nasıl anlatırım? Çok karışık geliyordu bana. Sonra işin içine girince, çözünce de Allah'ımın izniyle ve kendi tekniklerimi de yaratabildiğim için, Allah bana buna rıza gösterdiği için şimdi çok basitçe anlatıyorum. Kuantum, kuantum her zaman anlatıyoruz ve YouTube'da da bir sürü videomuz var. Bir sürü de açık çalışmamız var. En basiti onları yapmaktan başlayın. Hani bazen diyorlar ki ben seans alabilecek maddi imkanım yok. Tamam ama zamanın var. Kendine ayıracağın bir zaman var. Ve YouTube'da da bizim çalışmalarımızı yapıp hiçbir şekilde daha yüz yüze gelmediğimiz binlerce duayı aldığımız kişiler var. Ve oradan da iyileşmeyi seçebilirsiniz. Kuantum olasılıklar dünyasıdır ve yaşadığımız şu anki görünen, görünmeyen tüm dünyaların olduğu yer kuantum alandır. Bizler kuantum alanda var olduk ve kuantum alanda da yaşamaya devam ediyoruz. Ve belki de kuantum alanı olmasaydı sonsuz da olmazdık, sonsuz varlıklar da olmazdık. Biz kuantum düşünce tekniğiyle olasılıklar dünyasına sokuyoruz bir kişiyi. Ama hem bunun bilimselliğini anlatıyoruz ama benim için en önemli yeri bilimselliğinin dışında ruhani yeri. Dediğim gibi ben bunu ruhani, Allah katında anlatmaya çalışıyorum ki yazdığım uyanış zamanı, tevekkül ve kalbin kıblesi de ayetlerle desteklenmiş. Kendimce, kuantumca Kur'an'ı yorumlamaya çalıştım. Acizane Allah da izin verdi, basabildik. Şimdi dördüncü kitabımız için başladık starta. İnşallah 2023'te sizlere kavuşacak yeni çocuğum. Kuantum alan der ki sen ne yapıyorsan, ne ediyorsan verdiğin kararlardan dolayıdır. Ne yapıyorsan, ne ediyorsan inançlarına bağlantılıdır. Ve sen düşünce yoğunluğuyla duyguları, duyguların yoğunluğuyla inançları oluşturursun. Oradaki yoğunluk dediğimiz bakış açımızı oraya çevirmek.
Ben her zaman bana gelenlere söylüyorum. En çok neyi konuşuyorsan odur. En çok neyi söyleniyorsan odur. En çok kimden bahsediyorsan sen osundur derim. Şimdi algını buraya çektiğinde kuantum alanda da kendine nasıl bir kuantum dolaşıklığı yaptığını ancak o şekilde görebilirsin. Yani neyi en çok konuşuyorsunuz? Neden en çok bahsediyorsunuz? Ya da duygularınızda ve düşüncelerinizde en çok ne var? Korku mu var? Kaygı mı var? İşte kuantum alan diyor ki ben seni buradan alırım, seni olasılıklar dünyasının içine sokarım ve seni gözlemci tarafınla oraya baktığında, yani eski bir olaya baktığında ya da unuttuğun yok saydığın neyse o eski olaya baktığında artık orada olmadığını, yeni bir zaman diliminde, yani şimdi de ve orayla ilgili artık üzülmemen, acı çekmemen gerektiğini gösterir kuantum alan. Kuantum alan sana gözlemci olmayı öğretir ve en basiti şöyle düşünün. Gözlemci olduğunuzda eski olaylara bakış açınızın değiştiği gibi acınız eskisi kadar acımayacak. Ya da üzüntünüz eskisi kadar olmayacak. Ya da ne bileyim hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Siz ama aynı şeyi tekrarlanmış bir şekilde, hani ağzımızda söyleriz ya hep aynı şey, hep aynı şey, tekrarlanmış bir şekilde orada o duygu yoğunluğunu yaptığınızda orada bir yaratım yaratıyorsunuz ve orada çekim yasasına göre yarattığınız şey negatif ya da pozitif neyse ki negatifleri yaratmayı çok iyi beceriyoruz ki negatifte çok ustayız, o pozitifte hiç usta değiliz.
Evet.
Çünkü buna bağlantılı dünyanın enerjisi zaten böyle.
Evet.
Dünyanın bir enerjisi var ve negatifte var olan bir enerjisi var. O sebepten dolayı zor kodumuz var. O sebepten dolayı negatifi daha hızlı var edebiliyoruz. Orada gözlemci olduklarında oradaki o bakış açılarını bırakıyorlar ve maalesef ki her duyguda ve her düşüncede eskiye dair ne varsa orada bir ruhsal vehçemizi bırakıyoruz. Hani tamamlanamıyoruz, olamıyor, beceremiyoruz diyoruz ya. Çünkü eskilerde, eski olaylardaki ruhsal vehçemizi orada bıraktığımızdan dolayı. Şimdi işte kuantum alanda bizlere oradaki bakış açılarını nasıl değiştirebileceğimizi, yeni beni nasıl kabul edebileceğimizi, daha doğrusu yeni bene sımsıkı nasıl sarılacağımızı gösterir. Bu sebepten dolayı aslında hepimiz kuantum alandayız ve her gün, her zaman söylediğim gibi her gün ve her zaman da söyleyeceğim gibi her gün aynı şeyi tekrar ettim. Herkes günün birinde bir kuantumcu olacak diyorum. Benim böyle bir iddiam var ki oluyorlar da. Yani alanı yönetiyorsunuz, hayatınızı yönetiyorsunuz. Şu anda da sevgili öğrencilerim, level 1'lerim, level 2 ve level 3 mezunlarım var. Onlar da yazıyorlar burada. Davet ediyorum sizi.
Mesajlar akıyor, akıyor.
Evet. Şimdi biz kuantum alanda olduğumuz için bilinçaltı okumasını öğreten tek eğitimimiz. Bizde şeyi karıştırıyorlar bilinçaltı diliyle. Sevgili hocalarım var, bilinçaltı dilini öğreten hocalarım çok da iyidir bu işte. Ama benimki o değil. Biz bilinçaltı okumasını öğretiyoruz ve aldığımız bilgi de iyonosferden alıyoruz bu bilgiyi. Yani iyonosferde ses frekansı asla kaybolmuyor ve biz geçmişi siz izin verdiğiniz yere kadar, bilinçaltınızın izin verdiği yere kadar biz iyonosferden bu bilgiyi alabiliyoruz. Bilinçaltı uzmanı, kuantum düşünce tekniği uygulayıcısı olarak, eğitmen olarak ben bunu öğretiyorum. Allah şükürler olsun 49 kişilik sınıfta 49 kişiyi de okutarak ayrıldım 3 günde. Bunu da şöyle söylüyorum, diyorum ki Allah hepimize 99 esmayı yerleştirdiyse bu esmaların hepsi mevcut. Aynı çakralar gibi. Yani nasıl hepimizde çakralar varsa hepimizde 99 tane esması var Yüce Allah'ın. Bu 99 tane esma bizde varsa demek ki ben seçtiğimde istediğim her neyse o yeteneği aktive edebilirim. Şöyle düşünün, biri resim yapabiliyor, çok muhteşem bir resim yapabiliyor. Ve ben de resim kursuna gittiğimde belki onun kadar muhteşem yapmasam da mutlaka bir 60 günlük süreçte aynı anda gidelim, ikimiz de resim yapar oluruz. Çünkü ben de yeteneğimi, aklımı, fikrimi, zamanımı bu yöne çekmiş olacağım. Ve Allah hepimize aynı yetenekleri verdiğine göre ve eşit davrandığına göre o zaman belki onun kadar iyi bir resim yapan biri kadar yeteneğim olmayacak ama zamanla çalışırsam olacak. Benim de o yeteneğim aktif olacak. O sebepten dolayı da herkes bilinçaltı 18 yaşını doldurmuş herkes okuyabilir. Ama bunun altında da bununla ilgili bilgilere hazır olmak. Bu bilgilere kendini açmak, bu bilgilere kendini şimdiden araştırmak, var etmek gerekiyor. Yani bir bilinçaltının ne olduğunu öğrenecek bir kuantumcu. Çünkü bilinçaltı bir kere kötü biri değil, kötü bir şey değil, varlık değil. Bir makine gibi düşünün, beyninizde olan bir makine ve bilinçaltınız olmasaydı şu anda nefes alamazdınız, gülemezdiniz, koşamazdınız, yaşayamazdınız. Çünkü bilinçaltı güvende tutmak adına bilinç düzleminde ki bilincin patronluğunda kararlar alır. Şimdi bilinçaltımızda o kadar çok pozitif inancımız var ki ve ama bizim işimiz negatiflerle, o pozitif inançlarla nefes alabiliyoruz, var olabiliyoruz, kendimizi var edebiliyoruz. Yani bilinçaltımızda pozitif inançlar olmasaydı kendimizi öldürebilirdik bile. Yani burada hayatı seven, hayata güvenen, hayatta var eden bir bilinçaltı inancımız var. Ayrıca korkutan, kaygılandıran, yapamayacağımızı söyleyen de bilinçaltı kayıtlarımız var ki Şöyle bir şey, bunu da bize işte aile öğretileri, toplumsal öğretiler, kolektif öğretilerden biz alarak var ediyoruz. Yani onlar bize hiçbir şey yapmıyor aslında. Tamam, seni ailende seni sınırladılar. Seni ailende senin önünü kestiler kız evlatsın diye ya da erkek evlatsın sen geldin diye düğünler kurdular, dernekler kurdular, alkışladılar. Senin üzerine fazla yük verdiler ve sen de bu yükün altında ezilip onların istediği gibi bir evlat olamadın. Ne olursa olsun, ne olursa olsun sen belirli bir yaşa gelince kendi hayatını fark ettiğinde kaçmak yerine, yüzleşmemek yerine, kaçmak ve karıştırdım, kaçarak ve yüzleşmeyerek burada onların öğretilerini kopyala yapıştır yapmış oluyorsun. Yani yarı tarafın anne oluyor, yarı tarafın baba oluyor. Burada bunu fark ettiğinde, ki ben öyle fark ettim. Ben annem gibi davranan, babam annem gibi davranan, babam gibi hareketlerde bulunan biriydim ki her ikisine de aslında kızgındım. Neden beni dünyaya getirdiniz, neden bu hayattayım diye ve ben kimim sorusuyla başladı bu yolculuk. Ben kimim? Neden dünyadayım? Neden Allah beni buraya gönderdi? Neden benim burada sınavım var? Burası bir sınav yeri. Allah neden kullarını cehennemde yakacak sorularıyla ilerledim. Şimdi tamam, kimliğinizi buluyorsunuz. İşte ne yapmak istediğinizi de buluyorsunuz. Önünüzde engeller oluyor. Bazen hendekler geliyor. Bazen sınavlarınız oluyor. Ve vazgeçiyorsunuz. Ya da istedikleriniz sonrasında sizin istediklerinizin olmadığını fark ediyorsunuz ve ailenizi suçlarken ya da dostlarınızı, arkadaşlarınızı suçlarken aslında kendi kararlarınız doğrultusunda da yaşadığınızı öğreniyorsunuz kuantum dünyasında. Yani kuantum dünyası kişiye sorumluluk veriyor. Kuantum dünyası iyi insan olabilmeniz için kendinize göre nedir bu iyi insan? İyi insan olabilmeniz için, kendiniz için, aileniz için ama en çok da sizi ne mutlu edecekse öyle iyi insan olabilmeniz için tüm olanakları size sunuyor. Yapamadığınız her şeyi yapabilirliğinizi gösteriyor kuantum alan ve çaresizlik dediğiniz, ümitsizlik dediğiniz şeyleri Allah var, çaresizlik yok ve ümitsizlik yok protokolüyle hayat alanınızdan siliyor kuantum alan. Yani kuantum alan aslında bambaşka bir dünya veya gerçek dünya. Ve şu anda bu hayatında şikayet olan, hayatında hastalık olan, hayatında Allah bana böyle yazdı, kaderim böyle diyenlere sesleniyorum burada. Kuantum alan bambaşka bir dünyanın kapısını ama gerçek dünyanın kapısını ve uyuduğunuz o asırlardır, belki de yüzyıllardır uyuduğunuz o uykudan uyandıran bir dünya ve Kur'an-ı Kerim'de ayaklı Ne diyorlar ya? Ayaklı Kur'an diyorlar aslında kuantum alanı içinde. Yani girdiğinizde biz Kur'an-ı Kerim'i anlatmaya çalışıyoruz. Kur'an'daki ayetlerle kuantum alanını anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü Kur'an'la kuantum birebir uyum sağlıyor. Böyle işte yani bırakırsam ben çok konuşurum. <laughs>